Limon çekirdekleriyle öyle bir yağ yaptım ki cildimi sıkılaştırdı, sarkmaları toparladı. Aynı zamanda şöyle cilt üzerindeki lekelenmeleri de oldukça ağartma etkisi bulunuyor arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay ve pratik. Biz bugün limonun kabuklarından değil, suyundan değil, içindeki çekirdeklerinden yararlanıyoruz arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Bu arada lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tarifi tüm çevrenizle paylaşırken Instagram hesabım Türkan Yellowstone, buradan da takip ederseniz memnun olurum. Öncelikle limon bolca miktarda C vitamini içeriyor. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. E, cilt içinde oldukça faydaları bulunuyor. Kestiğiniz zaman da hemen limonun çekirdeklerini içerisinden bu şekilde ayıklayın. on tane limon çekirdeği yeterli oluyor bu tarif için. Ama ben daha yoğun bir kıvam elde etmek istediğim için biraz daha fazla hazırladım. Burada çok önemli bir adım var arkadaşlar. Limon çekirdeklerini ayıkladıktan sonra yıkıyoruz ve tam üç gün bunları kurutuyoruz. Kupkuru olması gerekiyor. Yani üç gün bunu kurutmadan direkt içinden çıkarttığınız gibi kullanırsanız hiçbir işe yaramaz. Bunu önemli belirtmek istiyorum. Buradaki en önemli nokta limon çekirdeklerini en az üç gün bekletmeniz gerekiyor. Kupkuru kuruyacak. Daha sonrasında bir öğütücü olabilir ya da bir havan olabilir. Biz içeriğindeki o öz vitamini, içeriğindeki o yağları elde etmek için bunu bu şekilde doğrayıcıdan geçirme işlemi uyguluyoruz. Bakın bu şekilde elime aldığım zaman zaten böyle yağlımsı bir yapısı var. Elimi yağlandırdı. Çekirdeğin kendisinde de oldukça güzel yağlar ve vitaminler bulunuyor. Benmari usulü olarak ısıya dayanıklı bir tabağımın içerisine aktardım ve şimdi üzerine zeytinyağı ekliyorum. Ve bunu biz sadece birkaç damlasını kullanıyoruz. Daha fazla değil, abartmayın. Ne kadar çok kullanırsam o kadar çok işe yarayacak diye bir şey yok. Sadece birkaç damlasıyla güzel etkili ve sonuçlar elde ediliyor. Benmari usulü bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra ben bunu on beş dakika daha ocağın ısısını düşürüp bu şekilde pişirmeye devam ettim. Ve su soğuyana kadar onu orada beklettim. Suyun içerisinden aldım ve bunu bu şekilde çift katlı tülbent yardımıyla iyi bir süzdüm. Bakın bu şekilde ve limon çekirdeği yağımız hazır. Bunu bu şekilde nasıl kullanacağız? Ben e, aloe vera jeli olabilir, kullandığımız maskelerin içerisine olabilir. E, E, kullanım alanları oldukça yaygın arkadaşlar. Ben şimdi size bir krem hazırlamak istiyorum. Bir tatlı kaşığı aloe vera jele, en fazla beş damla. Daha fazlası değil, altı damla bile olmayacak. beş damla kadar limon yağından damlatıyorum. Bakın bu şekilde damla damla bunu ekleyeceksiniz. Daha fazlasını kesinlikle kullanmayın arkadaşlar. Bu şekilde e, keten tohumu jeli hazırlayıp onun içerisine katabilirsiniz. Chia tohumuyla hazırlanan e, jele katabilirsiniz. E, daha sonrasında ayva çekirdeği ile hazırlanan jelin içerisine katabilirsiniz. Bu sadece ikisi yeterli oluyor. Ama ben e, tabii cildime iyi geldiği ve de e, cilt lekelerimin de daha da ağarmasını istediğim için bu esnada biraz da avokado yağı ekliyorum. Avokado yağını da ekliyorum ve güzel bir krem hazırlamış oluyorum. Bu kremi akşamları yatmadan önce göz çevresi hariç boyun, dekolte, yanaklar, alın, eller, tüm bu bölgelere uygulayın ve kırışıkları tek tek açıyor arkadaşlar ve sarkmaları da toparlayıp cildinizi sıkılaştırıyor. Bakın çok güzel dokuda bir krem elde edildi ve maliyeti de oldukça düşük. Bakın bu şekilde. Peki yağı nasıl saklayacağız? Koyu renk bir şişenin içerisinde, cam bir şişe olsun, kapaklı, buzdolabında bitene kadar bunu kullanabilirsiniz. Yani en fazla altı ay kullanılıyor. altı ay içerisinde de zaten maskelere, kremlere ekledikçe bunu bitirmiş olursunuz. Bu şekilde ellerinize de mutlaka uygulayın. Eldeki kırışıkları da açıyor. Evet arkadaşlar, benim tarifim bugünlük bu kadar. Tarifimi tüm çevrenizle paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.